Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Afganistan'dan çekilen, Suriye ve Irak'ta da askerlerini azaltıp bölgedeki örgütler vasıtasıyla iş yürüten Amerika'nın örgüte Türkiye konusunda net bir uyarıda bulunduğu ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta üst düzey bir askeri heyeti Suriye'nin Kamışlı kentine gönderip Suriye Demokratik Güçleri çakma adını kullanan örgüt militanlarıyla görüşen Amerika, örgütten bölgedeki saldırgan tutumunu bırakmasını isterken PKK ile de arasına mesafe koymasını istedi. Adı açıklanmayan kaynağa dayandırılan habere göre Amerikan askeri heyeti Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yeni bir askeri operasyon düzenlemeyeceğini, buna karşılık örgüt yönetim ve kadrosunun bölgeden çıkması şartını öne sürdüğünü YPG isimli örgüt başlarına aktardı. ABD'li yetkililerin Türkiye'nin bu şartının yerine gelmemesi halinde Türk askerinin saldıracağı uyarısını yaptığı da belirtildi. Haberin devamında Türkiye'nin son dönemde hem Irak'ın kuzeyinde hem de Suriye'nin kuzeyinde operasyonlar yaptığı belirtildi. Örgüt kontrolündeki bölgelerde SİHA'larla yapılan saldırılarda PKK'nın üst düzey yetkililerinin ortadan kaldırıldığı belirtildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.